Britanya'da yaşayan Türkiye'li toplumun mobilya ihtiyacını ilk karşılayan adres bugünlerde yenilenmiş yüzüyle hemşerilerinin karşısına çıktı. Memlekete özgü mobilya ihtiyacını gidermek isteyenler için bildikleri bu adres çok daha cazip artık. Fadime Hanım, kolay gelsin. Galiba koltuk takımı almışsınız önce.
Koltuk takımı aldık, evet.
Ne tür bir koltuk takımı aldınız?
Modern, normal yani koltuk.
Şimdi halılara bakarken de herhalde modern koltuk takımlarına göre uygun bir şey.
Ona uygun, ona uygun.
Bulabildiniz mi? Bunu beğendiniz galiba.
Bakıyoruz da daha seçmedik yani. Evet.
Nasıl halılar sizin zevkinize hitap ediyor galiba.
Güzel, hepsi güzel. Koltukları biraz uygun olsun dedik. Çok açık renk hani çocuklar olduğu için işte bir şey falan döküldüğü zaman her zaman hani yıkanmıyor da işte biraz koyu renk. Hepsi de açık yani.
2014'ün modası renk tonları biraz pastel renkler olduğu için ağırlıklı modellerimizde pastel renkler kullanılmış.
Aslında şimdi hanımefendinin kaygısı biraz temizliğe dair. Ona dair vereceğiniz ipuçları var mı Ali Bey?
Vereceğimiz ipuçlar, evet, halısı hiçbir leke tutmama özelliği var. Lekeyi çok çabukça sildiğinizde hemen anında müdahale ettiğinizde çıkabiliyor. Problem olmuyor.
Aslında önereceğiniz bütün halılarda bu özellik var galiba.
Hepsinde var. Hepsinde var.
İngiltere'nin kendine has evlerine uygun mobilya üretimi alıcısı için bulunmaz bir fırsata dönüşüyor.
Halkın çok fazla yoğun talebi oluyor. Çünkü en önemli unsurlardan biri halıda temizleme sıkıntısı çekmiyorsunuz. Leke tutmayan, işte çok fazla tüy dökmeyen özelliği taşıyor. Üzerinde çocuklarınızı, işte kendiniz bile ki yerde oturmayı seviyorsanız halınızın üzerinde çok rahatlıkla oturabilirsiniz. Herhangi bir alerjik durum yaratmıyor, kanserojen özelliği yok. Süpürülmesi, temizlenmesi biraz önce de bahsettiğim gibi çok rahat bir halı. Genelde kültürel motifleri taşıyoruz çünkü talepler çoğunlukla o yönde gidiyor ama mesela bu biraz daha böyle kültürel motif taşıyan bir halı modelimiz ve biraz otantik bir hava veriyor. Ancak benim mobilyalarım modern diyorsanız, daha hani günümüze modernize edilmiş desenleri arzu ederseniz onlar için de yine çoğunluğun tercih edebileceği motifleri taşıyabiliyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi.
Her türlü seçenek mevcut aslında.
Muhakkak size olarak da koridorlar için, yatak odası takımları için, çocuk odaları için de birçok size'larımız da mevcuttur. Yani küçük, büyük, orta boy.
Londra'da Türkiye'li toplumun yoğun olarak yaşadığı Edmonton Welford bölgesinde kültürel geleneklerine uygun mobilya arayanlara seçenekler sunan bu adreste yenilenme sonrası tatlı bir telaş var.
Bu iş tecrübeyle biraz da alakalı. Hani her rengi, her Şeye uyduramazsın. Hani cebine paranı koyarsın, çıkarsın mağazaya. Birisi çok güzel giyinir, birisi de aynı parayı harcar ama hiç uyduramaz birbirine. İşte bu iş tecrübe işi, bu iş biraz beceri işi. Bünyemizde bulundurduğumuz tasarımcı ve iç mimar arkadaşlar bu konularda bir odaya, işte bir çocuk odası nasıl sığar, bir halı hangi koltuğa gider, hangi koltuğa hangi TV ünitesi ya da hangi odaya nasıl bir yatak odası, yemek odası almamız gerekir. Bu konularda da gerekli yardımı müşterilerimize sağlayacaktırlar.
Yaz döneminin sona ermesiyle birlikte tatilden dönen Türkiye'li için evinde yapılacak değişiklik eskisi kadar düşündürücü değil. Zafer Bey bütçeleri sarsmadan ev ve mobilya eşyası sağladıklarını anlatıyor.
Çok ağır bedeller ödemek, yani böyle bir yaz tatilinden vazgeçmek, çocuğun atıyorum harçlığından kısmak, mutfak masrafından kısmaya gerek kalmadan çok uygun fiyatlara 6 ay ile 48 ay, yani 4 seneye varan taksit seçeneklerimiz artık bulunmakta. Sürprizimiz de budur. Yani alacağınız, çok beğendiğiniz, içinizde kaldı bir yatak odası kaç lira atıyorum 1500 lira, 1600 lira, 2000 lira. Buna haftalık 5 liraya, 10 liraya sahip olabileceksiniz. Bu yatak odasına veya bu çocuk odasına veya bu vitrine 5-10 liraya sahip olabileceksiniz. Şubelerimizi biliyorlar zaten. Yine de tekrarlayalım istiyorsanız. Bir tanesi, şubelerimizden bir tanesi Edmonton Fore Street'in üzerindedir. Diğer şubemiz ise Ilford'da hemen tren istasyonunun yanındadır. Buyursunlar, bir pazar günlerini, bir cumartesi günlerini bizlere ayırsınlar. Gelsinler, bizler burada onları ikramlarımızla ağırlayalım. En iyi şekilde eşyalarını verip evlerine mutlu bir şekilde bütçelerini sarsmadan uğurlayalım.
Taksitle mobilya alırken ödenen miktarlar o kadar düşük bir hal aldı ki neredeyse bir ödeme yaptığınızı dahi unutuyorsunuz.
Beğendiğiniz 1000 poundluk bir malı bütçeniz sarsılmadan, mutfak masrafından kısmadan haftada 5-6 liradan başlayan taksitlerle sahip olabileceksiniz. Yani bir 1000 lirayı 48 aya böldüğünüz zaman çok cüzi bir rakamlar gelir. Emin olunuz durumu en düşük seviyede olan ailelerimizin bile hiç kesesini sarsmadan yardımcı olacağımıza inanıyorum.
Londra'da Türkiye'ye özgü mobilya denince akla ilk gelen adreslerden biri haline gelmek kolay değil diyor Zafer Bey. Türkiye'li iş adamları Ali ve İsmet Bey'in ortaya koyduğu çabanın bir eseri olan bu samimiyet sayesinde herkesin yüzü gülüyor.
Beğendikleri ürünlerin hepsi, showroom'da gördükleri ürünlerin hepsi stoğumuzda mevcuttur. Bugün aldılar, yarın evlerindedir. Londra'nın ve İngiltere'nin herhangi bir uç noktasına kadar servisimiz mevcuttur.
Sunulan fırsatları değerlendirmek isteyenler sıkça bu adresin kapısını çalıyor.